Annenin rahmindeki bebek annesinden beslendiği halde, annesini gördüğü halde gördüğünün kendi annesi olduğunu bilemedi. Çocuklar da uyandıkları zaman annelerin görünce sevindikleri gibi annenin rahmindeki bebek. Annenin rahmindeki bebek annesinden beslendiği halde annesini göremediği gibi insanlar da Rableri tarafından rızıklandıkları halde Rablerini göremezler. Yeni doğan bebeğin annesini gördüğü halde gördüğünün kendi annesi olduğunu bilemediği gibi İnsanlar da Rablerini gördükleri halde Rablerini tanıyamazlar. Bebek büyüyünce annesinin kendisini çocuğuna tanıttığını gibi kullar da kemale erince Rableri kendisini kullarına tanıtır. Çocuklar da uyandıkları zaman annelerini görünce sevindikleri gibi kemale eren kullar da Rablerini görünce hayretler içinde kalırlar ve onu seyretmeye doyamazlar. Annelerinin çocuklarını seyretmeye doyamadıkları gibi.